Görüyorum ki Cumhuriyetimize düşman olanların sayısı her geçen gün artıyor. Evet, bu vatana göz dikenler dün de vardı. Ama bugün karşımızda sadece silahlı düşmanlar değil, düşünceyi çarpıtan, tarihi saptıran, halkı kandıran bir karanlık var. Fikir ayrılıkları elbette olur. Tartışmak millet olmanın doğasında vardır. Ama bizim diğerlerinden farkımız aynı bayrağın altında kenetlenmeyi bilen Türk milleti oluşumuzdur. Sabrımın son demlerindeyim. Çünkü görüyorum, vatanımıza dil uzatılıyor, Cumhuriyetimize kin kusuluyor, milletimizin temelleri hedef alınıyor. Bizim en büyük silahımız nutuktur. Bu cumhuriyetin en büyük belgesi odur. Ve biliyorum ki aydınlık bir geleceğe varmanın yolu o metnin her satırını sadece okumaktan değil, özümsemekten geçer. Ve şunu herkes duysun. Atatürkçü bir genç bu vatan için gerekirse gözünü bile kırpmadan canını feda eder. Ama ondan önce bu vatan için fikrini, kalemini, sesini, cesaretini ortaya koyar. Çünkü biz sadece geçmişin çocukları değiliz. Biz Cumhuriyet'in bekçileriyiz.